Mevsim sonunda buradan gideceğim Ümran.
Şu halde ayrılmamıza çok az kaldı.
Tanışalı da pek çok olmadı zaten. Ama birbirimizi yıllardan beri tanıyor gibiyiz.
Evet Haluk Bey, bana da öyle geliyor. Buradan niçin gidiyorsunuz?
Yazı geçirmek için geldiğimi söylemiştim.
Peki nereye gideceksiniz?
Hiç belli olmaz. Kolyene bakabilir miyim?
Tabii. Bana aile yadigarıdır, güzel değil mi?
İçini açabilir miyim?
Açın.
Kim bu?
Annem.
Annen mi?
Evet. Onu tanıyor muydunuz yoksa?
Yok, hayır. Ümran, bana güvenin var değil mi?
Elbette.
O halde bir ricamı kabul edeceğine söz verir misin?
Tabii veririm.
Bu gece bana gelir misin? Evim çok yakında. Şuracıkta pembe villa.
Yalnız mı oturuyorsunuz orada?
Evet, yapayalnız.
Bilmem ki, doğru olur mu?
Emin ol, hiçbir kötü maksadım yok. Bütün isteğim seni tam bir yalnızlık içinde rahatça ve doyasıya seyredebilmek.
Peki, gelirim.
Teşekkür ederim. Ah, sen misin? Gel, çekinme.
Neniz var Haluk Bey?
Hiçbir şeyim yok. Seni bu kadar yakınımda görebildiğim için bahtiyarım.
Hasta mısınız yoksa?
Hayır yavrum. Şimdi beni dinle. Bir şey sormak istiyorum sana.
Sorun.
Geç otur şöyle. Beni seviyor musun? Hiç çekinmeden açıkça söyle.
Evet, bütün kalbimle.
Benimle evlenmek ister misin?
Ah, tabii isterim.
Fakat benim yaşım 41, seninki ise henüz 16. Sonra pişman olmaz mısın?
Sevenler için yaşın ne kıymeti var?
Beni kaybedersen çok üzülür müsün?
Bunu neden soruyorsunuz?
Bana olan sevginin derecesini anlamak istiyorum.
Size sevgim hiçbir şeyle ölçülmez.
Ya, Ne oldu?
Hiç. Niçin bana bu kadar dikkatli bakıyorsunuz?
Seni görmediğim zamanların payını alıyorum şimdi.
Peki, niçin böyle azap içindesiniz?
<laughs> Bunu da nereden çıkardın şimdi? Demek anneni hiç tanımıyorsun.
Evet, ben küçükken ölmüş.
Resmini görünce çok şaşırdım doğrusu. Sana o kadar çok benziyor ki.
Annemi tanıyanlar hep aynı şeyi söylerler. Biraz kolunuzu çeker misiniz?
Isıracağından mı korkuyorsun? Bu zararsız bir kemik parçası. Belki evvelce zararlıydı, belki de değil. Ama bence muhakkak zararlıydı. Çünkü bir insan başı bu.
Bırakın, o pis kuru kafayı elinizde tutmayın.
Affet. Ne yaptığımı ne söylediğimi bilmiyorum.
Çok geç olmuş. Bana müsaade edin, artık gideyim.
Hayır, sana daha söyleyeceklerim var. Daha doğrusu bir öğüt vereceğim sana. Benim kim ve nasıl bir adam olduğumu öğrenmek istemez misin?
Ne olursanız olun, size hayranım ve size güveniyorum.
Güvendiğin besbelli, güvenmesen evime bu saatte gelmezdin. Ama gene de...
Ne demek istiyorsunuz?
Şunu demek istiyorum ki, seni çağıran herhangi bir erkeğin evine tereddütsüz gidecektin, değil mi?
Ne münasebet?
Senin gibi beyinsiz küçük kuşlar çok iyi tanırım ben.
Beni samimiyetinize öyle inandırdınız ki.
Seni sadece denemek istemiştim. Böyle kolayca tuzağa düşebilmen ne yazık. İnsanların yalnız dış yüzünü tanıyorsun henüz. Ama hayattan alacağın dersler sana onların iç yüzünü de öğretecektir Ümran.
Çok yanlış anladınız Haluk Bey. Beni her çağıranın peşinden gidecek kızlardan mı sandınız? Yanılıyorsunuz. Çağrışınızdaki o büyük dostluk beni size çekmişti. Evet, size bütün kalbimle güvenmiştim. Gururumla, izzeti nefsimle oynadınız.